Günaydın kızlar. Günaydın, günaydın canım, canım. Canım. Acıktınız değil mi? Birazdan vereceğim yemeğinizi. Sabah şekerlerim benim. Fiyonk, kızım. Misket. Zeytin. Sana da günaydın. Fıstık kız. Cicos, ne oldu? Kuyruğunla kapladın ekranı. Sen ne yapıyorsun? Tekne kazıntısı. Hı? Heh, sen de geldin Bitter. Gel bakayım, sana da günaydın. Ufaklığın gözleri biraz sıkıntılı ama iyileşecek inşallah. Değil mi kızım? Senin gözler nasıl oldu Bitter? Hı? Sen de iyileşiyorsun. Hadi bakayım. İlaç damlatırken biraz canınız yanıyor ama yapacak bir şey yok. İyileşmeniz gerek. İyileşmeniz için ilaç şart. Değil mi? Sabah şekerleri, şirincik şeyler, sevimli şeyler. Böyle elimi takip ediyorsunuz ya, o zaman bitiyorum, ölüyorum, ölüyorum. Sizi böyle hapur hapur alıp öpmek istiyorum. Ama küçük olduğunuz için çok fazla hırpalamak istemiyorum. Sırtımdaki kim? Zeytin, sen misin?